Survivor 71. Bölüm fragmanı ve görüntüleri. Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha çok Survivor içerikleri ve her hafta salı günleri SMS sıralaması ve performans sıralamasından anında haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Survivor'da üst üste gelen gergin aday konseyleri sonrasında iki takımda da aday hatları iyice karışıyor. Bugünkü Dora'nın yemek çalması ve daha önemlisi olan aynı Dora'nın henüz bir hafta önce yemek olayında diğer yarışmacılara demediğini bırakmaması sosyal medyada gündem oldu. Survivor'da cumartesi günü dokunulmazlık oyunu oynanacak. Artık sonlara doğru yaklaşırken dokunulmazlık oyunları hayati bir önem taşıyor. Gönüllüler takımı ikiye bölünmüş durumda olması dokunulmazlık oyununda gönüllüler yarışmacılarını daha da hırslanmalarını sağlıyor. Çünkü takım ikiye bölündüğü için olası bir konseyde kimin aday çıkabileceğini biz izleyiciler bile anlayabiliyoruz. Aleyna Kalaycıoğlu'nun birinci çıkması gönüllüler takımında diğer yarışmacıları şaşırtmış ve Aleyna büyük bir moral kaynağı sahip olmuştu. Ünlüler takımında ise Batuhan'ın son birinciliği İsmail ve Çağrı'yı demotive etmişti. Ünlüler takımında bu hafta ödül oyunlarında başarı olduğunu söylemeliyiz. İsmail ve Batuhan'ın eskisi kadar birbirlerine düşmemesi başarıyı getirdi. Bu haftaki dokunulmazlık oyununu ünlüler kazanırsa gönüllülerde Steven veya Dora'ya güle güle diyebiliriz. Dora'nın son iki haftada yaptıkları seyirci önünde Dora'yı çok fazla geriye etti ki bu haftada gördük ki Dora ciddi bir SMS düşüşüne tanık oldu. Daha önceki haftalar ikinci olurken bu hafta Dora sonlarda yer aldı. Gönüllüler takımı dokunulmazlığı kazanırsa İlayda'nın elenmesi en yüksek ihtimal. Umarım analizlerimizi beğenmişsinizdir. Survivor'da sizce dokunulmazlık oyununu kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.